Arkadaşlar şu anda hayatımda gördüğüm en kalabalık bit pazarındayım. Bu kalabalığın tek bir sebebi var. Herkes pahalı ürünleri en ucuza alma derdinde. Pazarda kafanızı nereye çevirseniz kıran kırana bir pazarlık var.
Buyur kardeş. TikTokçu benim ha.
Kaç para?
PlayStation 3 kolu.
Baba bu PlayStation 3.
Sen de 50.
Ben ne kadar?
50 lira abi.
100 lira.
Bu alemde teksin. Mermiler seksi.
Ve şimdi hazır olun, bu pazarın içine dalıyoruz. Antikacı Abi YouTube kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. İlk videomuzda size söz verdiğimiz gibi Türkiye'nin farklı şehirlerinde sizler için adım adım nokta nokta geziyoruz. Neredeyiz? İstanbul Feriköy Bit Pazarı'ndayız. Normalde önceki videolarımızdaki gibi tek tek tezgahları gezerek, röportaj yaparak ürünler hakkında bilgi almak istiyordum arkadaşlar ama şu an pek burada mümkün gözükmüyor. Acayip bir kaos <laughs> mevcut. Burada gerçekten çok fazla çeşitli şeyler var. Bakın burada sıfır ayakkabılar, botlar var. Bir ileriki tezgahta kullanılmış eşyalar var. Arkadaşlar o kadar kalabalık ki çarpışan arabalar gibi hareket ediyoruz. <laughs> İnsanlar birbirine çarpa çarpa ilerliyor. Yani adım atmak mümkün değil gerçekten. Herkes kendi aradığı parçalardan bir şeyler bulmaya çalışıyor. Burada da bize göre bir şey yok. Bu fincanlar ne kadar? Hepsi?
Hepsi 150 kardeşim.
Hepsi 150 TL. Ya marka değil arkadaşlar ama gayet güzel eski ürünler.
Eski bayağı onlar.
150 TL'ye. Şu avizemiz ne kadar?
O da 200 abisi.
200 TL.
150 olur o da.
150 TL'ye öyle güzel bir avize. Eskiden birçok evin koridorunda böyle güzel camları olan sarı camlı avizeler vardı. Gerçekten güzel ürünler. Şu ilerideki avize. 150 TL'ye bırakıyor. Bu ne kadar?
100 lira abi.
100 TL.
80 lira ver. Hadi gitsin, kırılmadan gitsin.
80 TL'ye böyle kristal bir meyve tabağı alabilirsiniz arkadaşlar. Bu ara bunlar çok popüler. Gerçekten de fiyatı uygun. İnternette 1000 lira yazıyorlar ama ederi var mı bilmiyorum.
150 o. 80 ikisi 300 lira. 300 lira. Sana ikisi 300 lira.
Gaz lambası ne kadar?
250 o. Ne abi?
Gaz lamba ne kadar abi?
Bu mu?
Evet.
250.
250. Bir bakabilir miyim ona?
Dikkat camı düşürme.
Sıkıntı yok abi. 250 dedi ama büyük ihtimal 200 liraya da böyle bir ürün alabilirsiniz arkadaşlar. Fason bir ürün. Hani Özlevent değil. Abi yerine koy istersen kırılmasın. Ne kadar abla? 600 TL fiyatı. Regal Collection 600 TL böyle bir ürün alabilirsiniz. Güzel bir ürün. Atığı da yok gördüğüm kadarıyla. Abi kolay gelsin. Bu ne kadar?
500 olur abi.
500.
Bu pirinç mi abi?
Bakır.
Bak, bakır, bronz ürün. Şunlar ne kadar kristaller abi?
300, 200, 200.
200.
Vergiler 50 lira.
Üstad, eldiven niye var ellerinizde?
Hocam hijyen. Abi, hijyen abi, malum görüyorsun yani.
Ürünler mi çok kirli?
Abi söyle yardımcı olayım.
Evet abi ve kalpler de çok kirli galiba abi.
<laughs> İnşallah temizlenir diyelim. <laughs> Ne satıyorsunuz abi siz?
İnşallah abi. Abicim abi ne satıyoruz?
Abi ne lazım sana?
Yani ürünleri öğrenmek isterim neler var diye.
Abi mesela pompa var abi.
Pompa var abi.
Evet abi.
Kompresör galiba.
Evet, kompresör pompa abi. Normal fiyatı 2500 lira, bende 1000 lira.
Bu lastik pompası değil mi? Araba lastik pompası.
Araba güzel pompa yapıyorsun. Araba, bisiklet, motor, şarj. Bende 1000 lira.
1000 liraya böyle lastik pompaları var.
Evet abi, bakın şöyle ürünler var abi. Bunların fiyatı abi kaç para? 150 lira.
Bunlar 150 TL. Bunlar müzik kutusu değil mi abi?
Evet.
Şunlar ilgimi çekti abi. Bu model arabalar ne kadar?
Abi onların fiyatı 1000 lira.
1000 TL'ye böyle güzel model arabalarda alabiliyorsunuz.
Bizde ürün çok.
Bunlar da mı 1000 abi?
Evet abi, bak şöyle ürün var abi. Kaç para? Bu ürün kaç para? 500. 100 lira.
<laughs> Bu ürün sadece 100 lira arkadaşlar.
100 lira. Abi 100 lira.
Sen çıkar söyle abi.
Abi şöyle bir ürün var. Bakın. Açıyorum. Açıyorum. Açıyorum ama açılmıyor. Güzel bir saat. Ama nasıl bir saat?
Akıllı saat sanırım.
Akıllı saat. Benim gibi deli değil.
<laughs> Arkadaşlar abinin neşesi harika gerçekten.
Gördüğün bu saat kaç para?
Kaç paradır abi?
Abi bu saat size 300 lira.
Bize 300 TL'ymiş arkadaşlar.
Bak abi 300 lira bu saat.
Ekran açılıyor mu?
Tabii çalışıyor. Babaannem doğum yapacak, para lazım.
Bakın böyle bir akıllı saat. Ekran çalışmıyor abi.
Abi nasıl çalışmıyor? Bu dokunmatik yani. Bak bu yandan.
Ha, tuşlu sadece.
Abi 10 numara saat.
Başka neler var abi?
Başka daha ne istiyorsun sana? Daha ne göstereyim?
Sana ne lazımsa bizde var diyorsun abi.
Abi sana ne lazım abi? Ne lazım? Ne lazım? Buyur abi.
Bu nedir abi?
Abi bu ses bombası.
Ha, mini speaker.
Kaç para? 200 lira.
200 liraya.
Baba sizden gelene kaç para? 150 lira.
100.
Bak abi bak bak.
<laughs>
Hoş geldiniz.
Abi bak şöyle bir ürün geldi.
Eyvallah, hoş bulduk.
Bak abi bak şimdi iyi bak.
Yeni ürünler geldi.
Bak firma ürün getiriyor.
Hoş geldiniz.
Ayağımıza ürün geldi. Kaç para? Ürüne bak. Ürüne bak. Kaç para?
Ne kadar abi bu?
100 lira.
100 liraya wireless kulaklık var arkadaşlar.
Tamam. Bu kaç para? Bak. 100 lira. Kaç para?
100 lira.
Yok yemedi bu.
<laughs> Orijinal mi abi?
Abi AirPods. Hayır orijinal değil.
<laughs>
Yani orijinal değil. Bende neyse odur.
100 lira.
Baba sana 200 lira.
Bize 200 lira.
Buyur abi kaç para? 100 lira.
Bunlar, bu da 100 lira.
Buyur abi bak açıyorum açıyorum.
Aç abi aç.
Evet bak oyuncu kulaklığı kaç para?
100 lira.
100 lira. Abi çayı bırak oraya.
Bak abi. Kaç para?
PlayStation 3 kolu.
Baba bu PlayStation 3. Fiyatı ne 500 lira.
Sen de 50.
Bende ne kadar?
50 lira abi.
100 lira. Daha neler var neler bakalım. Bakın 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 bakın.
Gerçekten şaşırtıcı fiyatlar var bence.
Bakın. Kaç para?
Abi bunlar bir dönem çok popülerdi zaten.
100 lira.
Herkes boynuna takıp bu kulaklıkları kullanıyordu.
Bak. 100 lira.
100 liraya yine başka bir Bluetooth kulaklığımız geldi.
Kaç para? 100 lira değil baba, 50 lira. Evet gençler. Sıradaki bakalım daha ne çıkacak. Ben de bilmiyorum. Abi bak. O 300 lira.
Arkadaşlar iki ekmek parasına bir Bluetooth kulaklık alabiliyorsunuz bit pazarında.
Abi karpuz kestim, cacık çıktı. İçinde oyuncu kulaklığı çıktı. 100 lira. Sabır abi, sabır sabır sabır.
Oyuncu kulaklığı 100 TL arkadaşlar. <laughs> Karpuz kestim cacık çıktı demesi çok iyi.
Onun fiyatı 300 lira abi. Evet. Adam çok iyi. Bak abi kablo 50 lira.
50 TL'ye üçlü kablo, Type-C, normal ve iPhone.
Ocak abi bakalım daha ne çıkıyor. Bak PlayStation 4 150 lira.
3 yazdı abi ama 4'ü geliyor herhalde.
Ama olsun bir şey olur. 4 lira. Ürün direkt elimize geldi.
Var mı PlayStation 4?
Aha bakacağız abi bir dakika. Buyur. Abi oraya bak. Bu kaç para? Baba 300 lira.
Arkadaşlar kocaman bir Bluetooth.
Abi beyler yavaş. Bakın. Oyun, abi 10 numara ürün 300 lira. 300 lira.
Bu da 300 TL arkadaşlar. Büyük boy.
O 300 lira abi. Abi sabret abi sabret. Bu mu? Bu mu? Bunun fiyatı 300 lira. O mu? 300 lira. Bak. Bu ne? Ben de bilmiyorum.
Bu ne abi?
Vallahi. Vallahi ben de bilmiyorum. Bu vallahi ben de bilmiyorum.
Bilmediğimiz bir ürün geldi.
Abi bu ne?
Bu adam şov yapıyor beyler.
Ses bombası.
Abi, hoparlör, ses bombası bir yandan.
300 lira. Abi dur abi.
Bu da 300 lira.
300 lira. O 200 olmaz, 300 lira. Olmaz. Vermem abi.
Çetin bir pazarlık arkadaşlar.
Vermem abi. Vermem abi. Vallahi vermem, billahi vermem.
300 liralık ürünü 200 lira almaya çalışıyor abi.
Abi bak gel buraya. Listeyi göstereyim. Veremem abi. Veremem. Veremem. Hayır abi.
250 olur mu?
300 lira. Abi 300 lira.
Abi mikrofon ve hoparlör ne kadar?
Abi bunun fiyatı 500 lira.
Mikrofonuyla mı?
Evet abi burada mikrofon var. Onun değil.
Mikrofonuyla 500 lira arkadaşlar. Bakın mikrofonuyla beraber bir hoparlör 500 TL'ye alabiliyorsunuz.
Özellikle 10 numara ürün bak. Bunun fiyatı 1000 lira. 500 lira.
Aynen.
Abi versem niye vermiyorum?
Abi çok teşekkür ederim.
Vallahi veremiyorum.
Hayırlı işlerin olsun. Arkadaşlar abi sayesinde pazarı gezmemize gerek kalmadı. Bize tüm ürünleri tanıttı neredeyse. Ama tezgahtaki ürünler gerçekten bence çok uygun. Ayağımız da uğurlu geldi anladığım kadarıyla. Biraz sonra büyük ihtimal tüm ürünleri bitirir abi, evine gider. Pazar gerçekten çok hareketli, aşırı yoğun. Her tezgahta 10-15 kişi dikilmiş durumda. Bakalım biz de buradan neler bulacağız, neler keşfedeceğiz sizler için.
Abi tezgahında şu çok dikkatimi çekti. Bu nedir abi?
Bu Türkiye'ye girmeyen özel bir film serilerinden bir model. Bu boynuzludur.
Aa, boynuzlu klasik Amerikan muscle dediğimiz.
Evet. Bu Türkiye'ye girmeyen bir set. Yani özel bir şey.
Şöyle bir.
Türkiye'de nadir. Belli insanlarda şu anda var. Belli kişilerde var. Tavsiye edebileceğim güzel bir modellerden biri mesela.
Bu eski bir ürün mü peki?
Yok, yeni.
Yeni bir ürün.
Basımı yeni ama Türkiye'ye girmedi şu an.
Nadir, kolay kolay Türkiye'de bulamayacağımız bir parça.
Yani şu anda zor. 6-7 ay oldu benim duyduğum kadarıyla ama Türkiye'ye girmedi bu. Ben iki tane aldım.
Nadir.
Bir tanesini satmak için, bir tanesini kendi koleksiyonuma ayırdım model.
O büyük ihtimal bundan daha özel bir parça.
Aynısı.
<laughs> Aynısı mı abi?
O da aynı. Evet aynı.
Peki ne kadar abi bunlar?
1300 diyorum ona, yeter.
1300 liraya böyle Amerikan Muscle Buffalo boynuzlu. Çok tatlı bir parça arkadaşlar. Üzerinde Eldorado yazıyor. 1976 Cadillac Eldorado.
87'lerin detayları çok iyidir. 87'lerde Herpa çok iyidir. Bu Mercedes'in lisanslı kendi ürünü.
Bunlar Almanya değil mi abi?
Tabii Almanya.
Herpa Almanya.
Şurada mesela Audi'nin kendi lisanslı ürünü A5.
Bu da yine Herpa.
Tabii o da Herpa. Bu da Audi.
Bunlar Herpalar ne kadar abi? Aynı mı yoksa değişiyor mu?
Yok. Burada sadece 400. Normal A3 400. Şu biraz nadir, kolay kolay çıkacak bir şey değil A5. 500, 500, 500 diyorum.
Şu 400, bunlar 5'er 100 TL.
Evet, aynen öyle. Yeter.
Bu kutuda şu ilgimi çekti. Bakın size de göstermek istiyorum. Zannımca emin değilim ama şurada 011091 yazıyor.
91 büyük olasılık tarihi.
Tahminen tarihi, çünkü Herpa ne zaman üretime başlamıştı abi?
Büyük olasılık tarihi. Bayağı eski.
Yaklaşık 80'ler civarıydı galiba.
Vardır, tahminen vardır. Tam emin değilim ama var. Çünkü tarihidir büyük olasılık.
Ama büyük ihtimal bakın şurada ufak tatlı bir detay var. 10 euro yazıyor arkadaşlar. Avrupa'da bir antika veya bit pazarından çıkmış bir ürün olma ihtimali çok yüksek.
Bunu ne kadar diyorsun?
Ufak bir fiyat etiketi var.
Şöyle bir yeni kasa, yeni model çıkardılar. Eski W kedi gözü derler buna. Mercedes.
Evet, kedi gözü Mercedes.
Mesela yoktu, bunu yeni çıkardılar mesela. Bu ürün yoktu, yeni.
Bu da yeni yeni bir ürün.
Bu da bugün geldi bana. Shadow üreticisi. Gayet iyi bir marka.
Fiyatımız nedir abi?
1300 yeter ona da.
1300 TL'ye. Nadir olanlar 1300 anladığım kadarıyla bu tezgahta.
Var.
Şu arka seri biraz sanki baba seri.
O biraz plexiler biraz daha 100 tekmen abi çıkıyor.
Bunlar
Eyvallah.
ay işte. Sağ ol abi.
Eyvallah dayı. O iyidir.
Bu ne?
35 Spark. R35 Nissan.
Bunlar yarış arabalarının model arabaları değil mi abi?
Le Mans araçları.
Le Mans araçları.
Bunlar Le Mans araçları.
Le Mans yarışlarında kullanılan araç.
Evet onlardan.
Aynen. Yarışlarda kullanılan model arabalar arkadaşlar. Üzerlerinde
Çok meşhur biliyor musun?
Şu mesela şu S65 benim gerçekten hayran kaldığım bir modeldir. Ön yıldızına varana kadar çok çok iyi bir model. Yani
Aa, bu altta limitli üretim diyor.
Tabii limitli. Plexilerin çoğu limitli zaten.
Bunlar da limitli o zaman.
Tabii tabii bunların hepsi limitli.
Bu 1999 tane üretilmiş arkadaşlar. 1654. elimde. Gördüğünüz Mercedes-Benz S65 AMG. Kral model yazıyor burada.
Plexilerin çoğu limitli. Çok iyi.
Gerçekten güzel bir parça. Ben şahsen bunu konsolun üstüne koyar sergilerim abi. Çok tatlı bir ürün gerçekten.
Aynen öyle. Çok güzel duruyor.
Aa, arkadaşlar benim çocukluk hayalimdir kendisi.
Çok iyi. RS6
RS6 çocukluktan beri hayalim olan bir araç. Bu ne kadar abi?
1800
Son mu abi 1800?
1700.
<laughs> Arkadaşlar alacağım. Alacağım. Gerçekten güzel bir parça. Şöyle tezgah bereketini görsün inşallah.
Tezgah koy baba. Kalsın. Aynen öyle.
Arkadaşlar çocukluk hayalimdi. Özellikle çok isterim bu arabayı almayı yıllardır. Çok hoşuma gider. Arkadaşlar bunu aldık, cebimize koyduk. Devam edelim.
Hayırlı olsun.
Abi merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Güzel ürünlerim var. Onu merak ettim abi.
Evet.
Fiyatlarını almak isterim. Bunlar ne kadar abi?
Fiyatlarımız, Bluetooth'lu kulaklarımız 300 TL.
300 TL.
Evet.
Bunların hepsi aynı fiyat bu <laughs> Hello Kitty gibi bir tarzı var arkadaşlar bunun.
Hepsi aynı fiyat çocuklar için.
Çok tatlı. Tam kız çocuklar için güzel bir ürün. Bu da 300 TL.
O da 300 TL.
Bu nedir abi?
Ses bombası.
Bu ses bombası.
Bluetooth speaker diye geçer.
Bu ne kadar abi?
O da 350 TL.
350 TL. Abi senin tezgahın şampiyonları bunlar galiba.
Evet, evet.
Bunlar gerçekten güzel.
Tesla modelimiz var, yeni modeller.
Aa, Tesla var.
Evet.
Bu şarjlı mı? Müzik çalar mı abi aynı zamanda galiba?
Müzik çalar, Bluetooth'lu müzik çalar bunlar hep. Bütün ürünlerimiz Bluetooth'lu speaker olarak geçer.
Aa, bu da mı speaker?
Evet, o da speaker.
Ben normal model araba sandım abi bunu.
Yok yok, bunda
Bu da mı müzik çalıyor şimdi?
radyo var, Bluetooth var, AUX var, her şey var.
Tesla yolda giderken bir yandan da müzik dinleyebilirsiniz arkadaşlar.
800 lira efendim.
Çok güzel yapmışlar. Bayağı ışıklı falan, çok tatlı bir ürün. Bu ne kadar abi?
Abi 1000 lira diyoruz ona.
1000 TL. Bu klasik araba modelli olanlar 800 lira.
Evet. Bunlar 800 TL.
Bakın şunların farklı modelleri var. Onları göstermek istiyorum size. Şu ürünler bakın böyle mavisi, turuncusu. Bagaj kısmından şarkıyı ileriye sarıp diğer şarkıya geçebiliyorsunuz. <laughs> Çok tatlı olmuş. Traktörümüz ne kadar abi?
Traktörümüz de 500 TL.
Bu da çiftçiler için galiba.
Evet.
<laughs> Bu nostalji speaker diyor. Bu ne kadar mesela?
Bu 700 TL.
700 TL. Bunlar gerçekten güzel arkadaşlar. Eski nostaljik havayı verilmiş bir radyo. Abi bunun fiyatı ne kadar?
Onun fiyatı 600 TL.
Bu da yine radyo.
Evet.
Aynı zamanda AUX, USB, Bluetooth özelliği var. Bu da çok tatlı. Bunlar çok popüler arkadaşlar şu anda. Nostaljik radyoları genelde çok beğeniyor insanlar şu anda. Herkes evine almak istediği ürünlerden. Gayet de uygun burada fiyatları. Pazar her zaman böyle hareketli mi abi? Onu öğrenmek istiyorum ben.
Pazar her zaman hareketli.
Yani biz dedik ki özellikle erken gelelim, sakin olur dedik ama direkt kaosun içine düştük.
Çoğu zaman yok yok yok. Çok kalabalık.
Hep böyle yani.
Hep böyle,
Her hafta bu şekilde yoğunluk oluyor.
Evet.
Peki bu yoğunluk gece boyu devam ediyor mu? Ha.
Gece 2.30-3 gibi sakinleşiyor.
Sakinleşmeye başlıyor.
Sabaha kadar kalan esnaflar da var. Cuma günü saat 4'e 5'e kadar kalan esnaflar da var burada.
Devam ediyor insan.
Evet.
Burada uyuyor o zaman.
Evet.
Peki gece 3'ten sonra tezgahlar toplanıyor mu yoksa sabah devam ediyor?
Yok. Gündüz sabah yeni gelen esnaf olursa kuruluyor.
Hı.
Bizim komşumuz geliyor, o açıyor mesela. Başka gelen yerler, boş olan yerlerde yeni esnaflar geliyor.
Bildiğim kadarıyla gece 3'te de sabaha kadar galiba esnaf kendi arasında da bir ticaret yapıyor.
Evet. Evet.
Hani mesela tezgahında ilgi çekecek bir ürün yoksa gidip başka tezgahlardan alabiliyor. Öyle bir ticaret de oluyor galiba.
Tabii tabii tabii. Evet.
Bol bereketli işleriniz olsun abi.
Allah razı olsun.
Gerçekten çok güzel ürünler getirmişsiniz.
Teşekkür ederim.
Çok hoş ürünler. Özellikle şu nostaljik arabalar umarım yarım saat içinde satılır.
İnşallah.
Çok güzel ürünler. Hayırlı işler dilerim abim.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Arkadaşlar burada da telefonlar var. Ekranları kırılmış ama 100 TL sadece. Bakın iPhone modelleri 150 lira. 100 TL yine eski bir iPhone. 150 TL. Bu gayet bence iyi durumda. Şurada bir ufak çatlak var. 150 TL'ye. Bakın tabletler var 150 TL'ye. Bunlar da HomeTech'miş. Şu da 150 TL. Bakın bu iPhone, iPad. Neredeyse çiziksiz arkadaşlar. <laughs> Şurada ufak bir kırığı var ama ekranın genelinde galiba kullanıma engel bir durum yok. Şu kısmı kullanılabilir gibi gözüküyor. Tabii çalışıyor mu bilmiyorum ama genel olarak düzgün gözüküyor kondisyonu. Bakın şöyle galiba şu sağlam. Bir tane aradan sağlam çıktı. Ufak bir çatlağı var. Şu General Mobile diyor. 250 TL'ye böyle bir tablet alabiliyorsunuz. Sanırım o parçayı bulduk arkadaşlar. 150 TL. Şurada ufak bir çatlağımız var. O haricinde ufak çizikler var ekranda. Bir iPad bulduk. Şurada cam kısmının altında bir leke gibi bir şey var ama onun haricinde kırığı yok. Arkadaşlar şurada da var galiba aynısı. Su almış galiba, anlayamadım ama tabii işin profesyoneli olan bilir. Ama camı kırık değil, bakın temiz. Fiyat yazmıyor ama 100-150 TL geneli. Abi bunlar da çalışır düzgün, kelepir bir şey var mı aralarında? Tamam abi. Tamam abi, kolay gelsin. Ürünler çalışmıyormuş arkadaşlar. Telefoncular parçalarını kullanmak için 100-150 TL'ye böyle toplayabiliyor.
İki tanesi 150 abi. Seç al 100. Seç al 100. Mağaza malı 100 lira. Mağaza malı 100 lira.
Bir yan tezgahta eski eşyalar var. Hatta bir gaz lambası bulduk. Soralım hemen. Abi kolay gelsin. Gaz lambası ne kadar abi şu gaz lambası?
Gaz lambası abicim 250 lira tanesi.
Tane 250 bunlar da.
Kitap verdim hocam.
Kitap. 20 lira mı kitaplarımızın fiyatı? Değişiyor mu?
Değişiyor. O ince çocuk kitabı olduğu için.
Abi bu gaz lambaları ne kadar? Şu yüksel lambaları ne kadar?
Onlar 250 efendim.
Son fiyat mı abi bunlarda?
50 almayız hocam.
Bir ikramın daha olur, 200 olur. Şu merakımı çekti abi. Bu ahşap oymalı kutumuz ne kadar? Ona bakabilir miyim?
Buyurun efendim. Bu Eskişehir yapımıdır.
Bu Eskişehir ahşap ustaların işi.
Eskişehir'de oyma yapılanlardandır.
Peki ne kadar abi bu ürünümüz?
O da aynı olur. 200 olur efendim.
Bunu da 200'e yapıyorsun abi. Arkadaşlar 200 liraya böyle Eskişehir ustalarının elinde işlenmiş harika bir ahşap. Bir takı veya mücevher kutusu olarak kullanabilirsiniz. Çok tatlı çünkü şu işlemeleriyle bence harika yakışacaktır. Tam bayanlar için vazgeçilmez çok güzel bir parça. 200 liraya böyle bir şey alabilirsiniz. Şu kaşıklar pirinç mi abi? Evet. Onlara bir bakabilir miyim? Şu şekilde iki tane pirinç kaşığımız var. Burada kıyafetler var. Bayağı. Eski fotoğraflar bulduk, bakalım fiyatını öğrenelim. Abi fotoğraflar ne kadar? 10 lira mı? Bunların tanesi 10 TL'ymiş. Abi kızdırdık. <laughs> Yani sadece öğrenmek için sordum ama yanlış anladı. Hepsini 10 liraya almaya çalıştığımı zannetti. Tabii bir yandan tezgahını kurmaya çalışıyor. Onun stresi var bence. Zaten çok kalabalık, yürüyemiyoruz arkadaşlar.
Al kestane 100 lira, 100 lira.
Haydi bir kilo kestane 100 lira.
Bu ne kadar?
500 abi.
500. Porselenler ne kadar şunlar?
Abi onlar iki set aslında. İki set halinde set set 500.
500 500. Bunlar ne kadar pirinçler?
O 200 liraya.
200 TL. Bu tezgahta bayağı telefon ve tablet var ve aşırı yoğun. Fiyatlar 2500, 1500, 1000 civarında yazmakta. Bakın hepsinin fiyatı üzerinde yazmakta ürünlerin. Arkadaşlar pazar gezimizi tamamladık ama bende derman kalmadı gerçekten. Saat şu an gece 2 civarında ama ve hala daha pazar çok kalabalık gerçekten. Kalabalıktan ötürü yaşanabilecek sıkıntıları az çok tahmin ediyorsunuzdur. Bu yüzden de tezgahtar esnaf abilerimiz, ablalarımız çok fazla bizle röportaj yapamadı. Dikkatli olmaları gerektiği için. İnsanlar birbirine çarpa çarpa yürüyor ve gerçekten aşırı derecede yoruldum. Ama yine de size bu kaosu gösterebildiğimi düşünüyorum. Eğer siz de böyle düşünüyorsanız bu videoyu beğenmeyi, güzel yorumlarınızı bizle paylaşmayı, abone olmayı ve sıradaki pazarımız neresi olacak onu bizlere yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.